Hepinize tekrardan selamlar arkadaşlar. Yeni bir videoya hoş geldiniz. Bu videoda sizlerle beraber çok bir konu bulamadım fakat bir videoda gördüm. Okçu kulesi dizilimi yapacağız Tesla'lar hariç. Bu da nasıl olacak? Hani ekstra bir koruma sağlayacak claim'imize, beyliğimize. Şimdi başlayalım. 3 tane 2 level var. Fakat şöyle bir şey var. Burada da 2 level var. Ama bunlar görünmezleri göremiyor. Onları görmeleri için 3 level olmaları lazımmış. Hani bakın şimdi buraya bir tane koyalım. 3 levelde görünmezleri görebiliyorlar. Şimdi bir oraya koyayım. Buraya koyayım. Nereye? Dur. Buraya koymayalım. Şuraya koyalım. Ekstradan da bir buraya koyalım. Hani en azından elektrik bağışıklığı olan setliler bunları raidlerseler en azından hani okçu kuleleri bir nevi olsa da birazcık yardımcı olsunlar yani. Şimdi çok dizmek istemiyorum açıkçası çünkü hem para yok hem de görünmezleri göremiyorlar. Onlar 2 level yapınca zaten görülüyor gördüğünüz gibi. Bir elmas istiyor bunun için değil mi? Hadi iki tanesini yapabilirim aslında. 18 binim var. Elmas da 2 tane var zaten. Şimdi bir şuradakini yapacağım. Aynen. Yeşil deniz yosunu. Tamam, bu 3 level oldu. 16 ametist ve yeşil deniz yosunu istiyor. Bu ne? Bir olta kullanarak göllerden elde edilebilir nesne. Benim bayağı bir balık tutmam gerekecek. Olta farm yapmam gerekecek. Hadi lan geç. Geçti. Aynen, bu da 3 seviye oldu. Umarım bunlara bir zarar gelmez. Hani umarım alınmaz. Buralarda böyle gördüğünüz gibi ben gece biraz daha oynadım oyunu. 3 buraya dizdik. Şimdi ne kadar para birikmiş ki? 15 burada. 10 burada. 16 da burada. 15, 15, 30, 40, 41K falan birikmiş ama hiçbir fikrim yok. Yani bence bunları da koymaya gerek yok. Çünkü bakın görünmezleri göremiyorlar. Ki genelde görünmezlik iksiri içip geldikleri için bence bunun koymamın bir manası yok. Kaç Tesla var sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 14, 15, 16, 17, 18. 18 tane Tesla artı 3 tane de okçu kulesi var aşağıda. 18, 19, 20, 21, 22, 23, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37 tane var. Hepsi 2 level. Okçu kulelerinden de zaten alacağım bayağı. Biraz daha para biriksin. 9000'den hepsini 3 level yapıp aşağıya bir 10 tane koyarım. Yani bu videoda bu kadar olsun. Kısa bir video oldu. Hani beyliğimi nasıl korurum diyorsanız, hani benim istediğim gibi yapın bence. Tesla'ları koyun. Koyduğunuz Tesla'lar kadar yarısı kadar da bir okçu kulesi koyarsanız sizin için daha iyi bir korunak sağlayacaktır. Hani bu videoda böyle bir kısa bir video oldu, bilgilendirme gibi. Hani ben böyle yapacağım. Görüşmek üzere diliyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.